Öncelikle bizim parti politikamız zaten Suriyelilerin güvenli bölgeye ve savaş bittiği için artık orada herhangi bir sıcak savaş ortamı kalmadığı için geri gönderilmesi. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda şu anda artık misafir ve muhacir kısmı artık aşılmıştır. Dolayısıyla bir yandan artık Suriyelilerin ülkelerine güvenli bir şekilde geri gönderilmesi için çalışmalar yapılması gerekir. En başta devletler arasında bu konuda iletişim kurulup ki bildiğimiz kadarıyla o tarafta genel af da bu anlamda çıkarıldı. Artık ülkelerine geri gönderilmesinin hem kendileri açısından hem kendi ülkemiz açısından da daha önemli ve uygun olduğunu düşünüyoruz. Niçin? Aslında Sayın Belediye Başkanı da ona işaret etmiş. Onların kültürlerinde çok eşlilik var. Onların kültürlerinde çok çocuk yapma durumu söz konusu. Ve olaya sadece bugünden bakmadığımızda 15-20 yıl sonra gerçekten nüfus olarak da bazı bölgelerimizde Türk vatandaşlarından daha çok bir nüfusa dahil olacaklar. Bir yandan Süleyman Soylu'nun açıklamalarına bakıyoruz. 31 Aralık 2021 tarihi itibariyle şu ana kadar 200 bine yakın Suriyelinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu görüyoruz. Ve bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların da önümüzdeki seçimlerde, bir sonraki seçimlerde artık oy kullanabilecek duruma geldiğini, dolayısıyla yerel seçimlerde de kendi işlerinden herhangi bir belediye başkanı adayı çıkardıklarında bu büyük şehir olmasa bile belirli ilçelerde, belirli kasaba statüsündeki büyük şehir olmayan örneğin Kilis gibi yerlerde belde belediyeliklerinde almalarına vesile olabilir. Bu anlamda da Soylu'nun açıklamalarından biri de şuydu. Ama uygulamada böyle olmadığını görüyoruz. Suriyeli nüfusu %25'i üzerine çıktığı takdirde ikameyi orada kapatıyoruz diye bahsetmişti. Fakat Kilis'te nüfus şu anda neredeyse yarı yarıya, Hatay'da yarı yarıya yaklaştı. Bunlar dikkate alınmıyor mu o zaman? Veya ikamet ettiği yerle gerçekte yaşadığı yer arasında farklılıklar söz konusu. Çünkü Lütfü Savaş'ın bahsettiği resmi kayıtlarda 500 bine yakın ama gayri resmi Suriyeli nüfusuyla beraber baktığımızda 800 bine yakın Suriyeli olduğunu ifade ediyor. Bir yandan TÜİK verilerinde 3 milyon 700 gibi görülse de hala ülkemizde 5 milyona yakın Suriyeli olduğunu biliyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti özellikle devlet politikası olarak baktığımızda mevcut hükümet milli güvenlikle ilgili kısımları belki şu anda bu hassasiyeti göz ardı ediyor ama yıllarca özellikle Hatay'la ilgili kanunlarda orada yabancı vatandaşların toprak almasında, Engelleyici kanunlarımız söz konusu. Ama bir yandan bakıyoruz şu anda parasını veren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabiliyor, toprak sahibi olabiliyor. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımızda bunun uzun vadeli yönü sadece bir belediye başkanlığı kaybetmek olarak görmemek lazım. Orada nüfus çoğunluğunu kaybetmenin çok daha farklı yanları söz konusudur. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Bir kere artık kız alışverişleri de başlayacak. Bugün doğan çocuklar sadece Suriyeli olmayacak, aynı zamanda Türk'ün Suriyeli ile evliliğinden doğan çocuklarımız dünyaya gelecek. Dolayısıyla bir yandan bu ilerleyen süreçte 20 sene sonra, 30 sene sonra baskın kültür kiminse o baskın kültürün etkin olduğu ve Türk'ün kendi ulusal üniter yapısını da bozmaya yönelik de sıkıntıların karşı karşıya olabileceği bir ortamla karşı karşıya kalırız. Yani şu ana kadar Türk vatandaşı olan sayı 193 bin kusur diye ifade ediliyor. Fakat bu konuda da çok farklı bir uygulama var. Yani başka ülkelerin vatandaşlarını bu kadar kolay Türk vatandaşı yapmıyoruz biz. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'nden Türk kökenli olan insanlarımız buraya geliyor. Bunların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçmesi çok zor bir süreçte 7-8 seneyi alabiliyor. Ama burada her nedense müracaat eden Türk vatandaşlığına geçebiliyor gibi bir durum söz konusu. Bu şekilde bir Suriyelilere pozitif ayrımcılık da söz konusu. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçenlerin de tabii ki oy kullanma hakları da var. Dolayısıyla sadece yerel seçimlerde değil, genel seçimlerde de oy kullanacak. Ama AK Parti kendi iktidarını Suriyelilerin Türk vatandaşlığına geçirilip oy kullanmasına kadar bağladıysa bunun da bir şekilde gereği yapılır. Yani kültürel yapı bozulur. Bu sadece Hatay'a has bir durum söz konusu değil. Hatay'da zaten hoşgörü şehri. Bir yönden baktığımızda bu anlamda o kültürün orada bozulması ve dikkat ettiyseniz bu konuda da suç oranlarıyla ilgili de Suriyelilerle ilgili farklı farklı özellikle yani tabiri caizse katalog suçların yoğun olduğu bir suç oranları da söz konusu. Bu da o şehirde özellikle barışı da ortadan kaldırabilir ve yarın olası bir uluslararası krizde ilk başta en büyük riskli olan bölgelerimizden, sınırda olan bölgelerimizden ve jeopolitik konumu da çok önemli olan bölgelerimizden başlangıçta Hatay gibi yerlerde bu sorun daha büyük sorun haline gelir. Ama bu işin sadece bir Hatay'ı yok. Gerekirse bakın her yerde artık bu sorun baş göstermiş durumda. Kendi şehirlerimizde de, İstanbul gibi yerlerde de çok büyük sıkıntılarla ilerleyen süreçte karşı karşıya kalınabilir. Bu anlamda da olsa yani devlet politikası anlamında milli güvenlikle ilgili de bir durum söz konusu olduğu için aynı zamanda toplumumuzun kültürel yapısını da değiştirebilecek Tehlikeli adımları da gördüğümüzden dolayı bir yandan kendi ülkelerinde artık savaş ortamının, sıcak savaş ortamının ortadan kalktığı yerde o kişilerin, Suriyelilerin ülkelerine dönmesi hem kendileri açısından hem bizim kendi kültürümüzü koruma ve toprağımızı koruma adına ülkemizle ilgili, gelecekle ilgili daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ama gördüğümüz kadarıyla yapılan anketlerde de Suriyelilerin birçoğunun geriye dönmek istemediği. Niçin? Burada daha rahat bir ortamla karşı karşıya. Yani sadece savaş ortamından bahsetmiyorum. Ekonomik yönden de Suriye'ye nazaran kıyasla Türkiye'de de ekonomi kötü olsa Suriye'ye nazaran daha iyi diye görebiliyor. Çocuğunun eğitim açısından burada gelecek kurma kaygısı onlar için daha önemli olabiliyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda sadece savaşın bitmesi Suriyeliler açısından belki yeterli gelmeyebilir. Onları bir şekilde ikna yöntemiyle bir yandan da ülkeler arasında o diplomatik ilişkilerin de artık kurulup bu çalışmaların bir an önce başlatılması gerekiyor. Ama bunlardan bunu biz çok açıkçası göremiyoruz. Dolayısıyla AK Parti gittikten sonra bu çalışmaları İYİ Parti iktidarında bizler yaparız. Benim kendi vatandaşımın, Türk milletinin halini, derdini ancak bir Türk anlayabilir. Yani Suriyelinin kendine göre bir kültürü vardır. Yeme kültürleri farklıdır, şarkı kültürleri farklıdır, tuttuğu takım bile farklıdır. Yani Türkiye'de bir tutmadığı bir takımı burada aynı duyguları, benim vatandaşımla aynı duyguları taşıyamayacağı için dolayısıyla benim vatandaşımın istediği hizmetleri de sunabilmesi açısından da aynı duyguları, hassasiyeti göremeyeceksiniz. Önceliği kendi pozitif ayrımcılık olarak kendi uyruğunda olan Suriyelilere yönelik yapacaktır. Bu bile apayrı bir sorun.